Zombie Apocalypse.
Hepinize selamlar arkadaşlar, ben Kaan ve bugün sizlerle birlikte PUBG Mobile'da eğilmeleri nasıl yaparsınız onu sizlere göstereceğim arkadaşlar. Lütfen arkadaşlar videomuza like atmayı, kanalımıza abone olmayı, videolarımızı paylaşmayı ve yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. Bunları yaparsanız beni çok çok mutlu edersiniz. İlk önce arkadaşlar 1-2 dakikalık bir video olacaktı. Ben niye buraya çıkamıyorum lan 2'de 1. Beyler videomuz yayında PUBG Mobile win aldık. Çok zor bir maçtı. Onu da izlemediyseniz kanalımıza gidip videolar kısmından görebilirsiniz onu da. Ben çıkmayacağım, çıkamam zaten. Her neyse, şimdi arkadaşlar oyuna girdiniz veya oyuna girmediniz. Şurada bir ayarlar sekmesi olacak. Şu bildirin yanında, hemen map'in yanında beyler. Hep yani şurada hoparlörün üstünde bir tane bir şey var. Ona basıyoruz arkadaşlar. Buraya geldik. Ondan sonra şurada şey var arkadaşlar. Dikiz şöyle böyle geneli gireceksiniz. Genel atıyor size hemen. Buradan dikiz ateş yazıyor. Beyler burada size kapat yazıyordur. Siz burayı etkinleştire şey yapacaksınız. Şurada beyler. Hemen korumalı tüfek ve arbalet atış modlarının hemen altında beyler. Dikiz ateş et. Ateş yani. Kapat ve etkinleştir şeyi var. Sizde kapat olacaktır. Siz bunu etkinleştirin. Yani şimdi ben kapatayım. Şu an sizin gördüğünüz üzere yok. Şimdi etkinleştireyim. Var. Yani beyler bunu böyle bir şekilde yapabilirsiniz. Baya bir işe yarıyor. Ben çok kullanmıyorum. Arada sırada kullanıyorum. Ne var patlatmışlar. Boş ver. Her neyse arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bu videoyu ne zaman atarım? Belki bugün atarım. Yani ben şimdi sabah saat 5'te çekiyorum. Yani siz bu videoyu saat 8'de 9'da izlersiniz. Ben atarım o sıra. Renderını falan şimdi yaparım. Her neyse arkadaşlar, bir videonun daha sonra geldik. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bu videoya like atmayı, kanalımıza abone olmayı, yorum atmayı, paylaşmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Bay bay.
Sugar, sugar, que eres pa' la de tu meres.